Evet, ıı, öncelikle selamlar sevgili YouTube, sevgili dostlar. Bugün sizlerle ıı, ha, Epic Games'teki neydi, Kara Cuma mıdır artık, yani indirimlere bakacağız. İsmini yani unuttum şimdi, yalan bana söylemeyeyim. Ama sonunda Siber yazıyordu, ondan eminim. Ee, siber indirimler yani yazıyordu. Hemen bir bakalım. Şimdi ben bakınca ismini ben size söyleyeceğim. Bir dakika açalım Epic Games'imizi. Muhteşem Cuma Siber Pazartesiymiş. İsmi buymuş indirimleri. Hele biz bir girelim. Geçelim. Ekrana aktardım şu anda size. Arkadaşlar oyunları bir görseniz var ya, benim en çok sevdiğim oyunlar burada ama para yok maalesef, alamıyorum. Arkadaşlar bakın, en iyi oyunlardan birisi. Ee, Alan Wake iki. Ben Alan Wake ikinin hastasıyım arkadaşlar. Alan Wake ikiyi bana verin, geri yirmi dört oynarım o kadar. Ama maalesef bütçem yetmiyor. Mesela Star Wars Outlaws'ı almam. Çünkü çok indirime girmemiş. O yüzden bunu almam. Başka ne alırım? Bak. Um, E A Sports F C yirmi beş Ultimate Edition. Kaç lira olmuş da hala bir defol git ya. Ondan sonra E A Sports F C yirmi beş Ultimate Edition toplam üç bin altı yüz liradan bin sekiz yüz liraya, toplam yüzde ha yarı yarıya. Toplam bin sekiz yüz lira indirime düşmüş. O da güzel. Arkadaşlar yemin ediyorum bende Cyberpunk var. Hatta bakın size ben direkt şöyle göstereyim. Allah canımı alsın ki bende Cyberpunk var. Ben kütüphanede bakın diyor. Bende Cyberpunk var. Hatta bende bunun ek paketi de var. Yemin ediyorum ben bunun ek paketini bir aldım. O kadar mutluyum ki resmen göbek atasım geliyor. Resmen var ya, ben bu oyunu aldığıma bile çok mutlu oldum.
Oo, oyun da bir efsane ama. Ben bu oyunun videosu gelecektir, yakındır. Onu şimdi yalan söylemem de F P S oyunu da benden istediniz. F P S oyununun videosu yakındır. Hogwarts'ı bitirdim. Hogwarts'ın videosu. Hogwarts oynadım, bitirdim. Pardon, kameraya bakmadım. Hogwarts oynadım, bitirdim. Videosu mevcuttur. Videosu harbiden mevcuttur. Bende Hitman üç var. Yalan değil, var. Şimdi ben ne desem şimdi ama var. Ondan sonra başka başka. Ben Assassin's Creed Origins de var. Ama normal o, ana oyun var. Bu yok. Başka neyimiz var? Mirage'i henüz alamadım. Param etmedi. Ama yakındır alırım. Battlefield iki bin kırk iki'm de var. Bak şimdi yalan söylemeyeyim. Battlefield iki bin kırk iki'm de var. Ama bakayım bu sürüm mü varmış? Yok, bu sürümü yokmuş maalesef. Ama Battlefield iki bin kırk iki var yani, o konuda yalan bana söyleyemem. Harbiden var, hem de Epic'te var. Odyssey'm de var. Valhalla'm da var. Nerede Valhalla? Valhalla neredesin? Aha bak bu da var. Ama bende Complete Edition'dir. Bende oyunun ta kendisi var. Ondan sonra mesela Valhalla'yı alabilirsiniz. Battlefield iki bin kırk iki'yi alabilirsiniz. Arkadaşlar Far Cry Primal'ı gördükten sonra dedim ya Far Cry Primal mı alsam yoksa Lego, Lego Star Wars The Skywalker Saga'yı mı alsam? Bakın The Skywalker Saga diye bir oyun var Lego Star Wars'un. The Skywalker Saga diye bir oyunu var. Acaba onu mu alsam bunu mu alsam diye kafam karıştı. Ama yarın belli olur oyun. Arkadaşlar bende bu var ama bende Definitive Edition değil. Bende direkt orijinal oyunu. Bilmiyorum yani henüz tam bir tane de oyun alacağım ama belli değil. Ama bende Far, Far Cry altı var. Ama bendeki Gold Edition. <clears throat> Ondan sonra başka neyim var? Başka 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 başka. Far Cry beşimde Far Cry New Dawn'um yok şimdi Allah söylemeyeyim. Ondan sonra Assassin's Creed Odyssey'm var. Bir ara şey vermişti. Bir ara Ubisoft ücretsiz vermişti. Alanınız varsa hatırlamıyorum. Ama Ubisoft ücretsiz vermişti. Ben aldım. Çok güzel bir oyun var bende. Hatta bende Assassin's Creed Odyssey de var. Ben onu da aldım. Rainbow Six Siege'im de var. Aldım. Ondan sonra Assassin's Creed Rogue'um da var. Hatta YouTube'da videosu var mevcut. Bakın arkadaşlar bende kontrol var ama Ultimate Edition değil. Star Wars Jedi Fallen Order'ım Steam'de var. Burada almaya gerek yok. Gotham Knights'ın da var. Hiç gerek yok. Ama bildiğim kadarıyla bu sürümüydü hatırladığım kadarıyla. Bakın ben hatırlıyorum. Bende Gotham Knights var.
Arkadaşlar bakın bu oyunu bir ara oynayacağım. Güzel bir Batman'in öldüğü bir oyun. Ama de, sonunu bilmediğim için şimdi size söyleyemem. Ama arkadaşlar bu oyunu oynayın. Yemin ediyorum orada harbiden çok güzel diyorlar. Ben oynayacağım. Sizin için özellikle oynayacağım ben bu oyunu. Tüm karakterleri tek tek oynayıp ağzına edeceğim. Başlayalım hadi. Ondan sonra şimdi biraz daha aşağı inmemiz lazım. Başka ne vardı? Sherlock Holmes isteyenler alabilir. Sıkıntı değil. Bannerlord, bakın dediğim üzere Bannerlord güzel bir oyun. Bana neyle hatırlatmadıysam hatırlatayım. Overcooked arkadaşlarınız oynamak isteyeceğiniz dört kişilik bilmem tahminen dört kişilik güzel bir oyun. Gourmet Edition. Bilmem Gourmet'ten ne anlama geliyorsa. Lord of the Fallen benim galiba Steam'de vardı hatırladığım kadarıyla. Güzel bir oyun diyorlar. Skull and Bones Ubisoft'un bir oyunu, güzel bir oyundur. Başka başka. Watch Dogs iki'm de var ama ben ücretsiz almıştım. Epic bir aralar beleş vermişti. Remnant, evet Remnant birim var ama bu değil, Complete Edition değil. Direkt normal Remnant bir. Ondan sonra başka ne var? Bakın Ghost Recon Wildlands bir de Ghost Recon Breakpoint'im de var. Başka neyim vardı hatırlamıyorum ama bunların ikisi yani var bende. Television ikim de var ha, unutmadan söyleyeyim. Television ikim de var. Television iki aldığıma çok mutlu oldum ben. Ya ben Ultimate Edition'ı var mıydı lan? Lan kullanılmıyor. Bir kullanılsa alırım ben bunu da kullanılmıyor. Kullanılmadığı için alınmıyor. Kullanılsa direkt alacağım da kullanılmıyor. Kullanılsa alırım ben bunu. Ben buna para yıkar, ben bunu yine alırım. Evet. World War Z var Steam'de. Ben bunu aldım arkadaşlar. Back dört Blood'ı ben aldım. Yani Back four Blood'ı ben aldım. Başka neyim vardı benim? Bakın bende bu da var. Um, Battlefront iki de var bende. Outlast Trailers'ım da var ama orijinal oyunun sürümü yok bende. Arkadaşlar benim en çok sevdiğim aldığım oyun hangisi biliyor musunuz mu? Need for Speed Heat. En çok sevinerek aldığım oyun. Deluxe Edition'ını aldım. Ben bir mutlu oldum. Var ya çocuklar gibi şer oldum. Arkadaşlar aklı olan Need for Speed Heat'i hayatta kaçırmaz. Çok güzel arkadaşlar. Çok güzel indirimler. Aklı olan kaçırmaz bu indirimleri. Vallahi elimden gelse öyle daha ne oyunlar alacağım da para yetişmiyor işte. Yoksa var ya oyunu anamına koyacağım. Dediğim üzere arkadaşlar bende Breakpoint'te var da bu sürümlerde. Bakın bende Watch Dogs Legion da var ama Steam'de, Epic'te değil.
Ha, bakın şu oyunu demiştim. Lego Star Wars The Skywalker Saga Galactic Edition'mış ama bunu ya bunu ya da şeye alacağım. Hangi oyunda o? Hangi oyundu lan? Ha. Far Cry Primal. Onları alacağım. Arkadaşlar çok güzel oyunlar var ya. Ben hayran oldum resmen ya. Ne kadar güzel oyunlar var ya. Bu mu? Ya bizim bizim. Aa şey. Looney Tunes. Wacky World of Sports. Güzel oyun olabilir bak. Bu da çok pahalı dedim be mi? Aa bakın şey de var. Prince of Persia The Lost Crown da var. Onu geçtim. Mortal Kombat bir bile varmış ya. Epic sen bunu ne ara getirdin be güzel kardeşim. Allah ben bu oyunu oynayacağım da altıma sıçarım diye korkuyorum. Çok güzel oyunlar var ya. Planet and Zombies G V iki Deluxe Edition. Goat Simulator üç. Ulan ne güzel güzel oyunlar var da ben alamıyorum ya. Ya arkadaş bu indirim kaçacak ya. Çok güzel oyunlar var da ben alamıyorum ulan. Ben alamıyorum. Ah be bat ah Battlefield Hardline. Ulan en güzel oyunlardan birisi. Ha, Battlefield dört. Kalpten gideceğim vallaha. Aa Suicide Squad. Oğlum bunda The Justice Suicide Squad Kill the Justice League Digital Deluxe sürüm. Deluxe Edition yani. Ah be çok kötü oldu be. Seni mi alsam bunu mu alsam? Onu bırak bunu mu alsam ya da diğerlerini mi alsam şaşırdım anasını satayım. Vallahi çok şaşırdım. Çok güzel oyunlar var ya. Amma da güzel güzel oyunlar önermişsiniz ya. Dead by Daylight'ı ne yapayım lan ben Gold Edition. Çok güzel oyunlar var arkadaşlar ya. Hele o gördüğüm o Battlefield oyunları var ya. Elimden gelse ikisini de alacağım. Alamıyorum maalesef.
Dino Break. Amma da güzel oyunlar varmış. Ay Immortals tam indirimde. Ulan iki bin yüz liradan beş yüz yirmi dört liraya düşmüş. Ulan böyle güzel güzel oyunlar gidecek ya. Yanarım yanarım dona yanar. Yanarım yanarım dona yanar. Avatar. Çiğsi ne yapayım lan ben? Şey ne yapayım lan ben? Ağzımızı açtıracağız. Man of War. Evet ben oyunu, evet ben varım tahminen ben. Abi abi var bende. Far Cry altı Gold Edition. Güzel bir oyun Far Cry altı Gold Edition. Broken. Çok güzel oyunlar var ya. Çok güzel oyun ya. Benim bildiğim oyunlar haricinde çoğu çok güzel oyun ya. Ulan sen ne ara bu kadar indirime düştün? yetmiş dokuz lira seksen kuruş. dokuz lira seksen. Bak Back four Blood'ın şunu aldım. Ultimate Edition'ını aldım. O şey değil ya, bak ben şunu aldım. Ultimate sürümü. O sürümü de çok fena ya. Amma da güzel güzel. Harbiden diyorum çok güzel oyunlar var ya. O on numara oyun. Acaba benim kartımda bu kadar var mı diyeceğim, yoktur ki ya tabii. Yoktur yoktur harbiden. Olsa seni direkt ben alırım lan. Harbiden sen direkt ben alırım. üç lira doksan kuruş olursa var ya direkt şunu bak ben alırım. Yani bakmakta fayda var.
Atlı işi bir tek indirimde. Hayret la. Amma da güzel oyunlar indirime girmiş. Ben bir telefonuma bir dakika ben bir bakayım. Bak ben bir bakayım. Büyük para yetişmedi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere indirimdeki oyunlara baktık. Görüşmek üzere, Allah'a emanet olun. İşte demiştim size, ben Deluxe Edition'ını aldım. Görüşürüz, seviyorsunuz. Allah'a emanet olun. İyi akşamlar, iyi geceler dilerim. Seviyorsunuz. Bay bay. Allah'a emanet olun. Like atın, abone olun. Bundan açın, seviyorsunuz. Bay bay, görüşürüz. Allah'a emanet olun. Çikolata kalmış. Sizin kelime çikolata kalmış. Bay bay, seviyorsunuz. Görüşürüz.